Politik bir darlığa düştüm sevdiğim. Hangi kapıyı açsam muhalif oluyorum. Ben devlet yanlısı değilim, anlatamıyorum. Aşk tutsaklık ister. Ben de tutsak kaldım bakışlarında. Sen ise özgürlükten dem vuruyorsun. Hem hakların kardeşliği de kalmadı. İşe yaramadı barış yarımız. Solumuzda atan kalbimizi heba mı edelim yar? Yapma. Yeterince faili meçhul vermedik mi bu coğrafyaya? Kanayan bir ülke gibi dilsizim yokluğunda. Kurutulmuş gül yaprakları gibi dağılıyorum çehrende. Kendimden eksiliyorum sana tamamlanmak için. Beni ülkem gibi parçalara ayırma. Kalbimin kasıklarında bir Mezopotamya türküsü alevleniyor. Çekerken düşlerimden bir mil, dudaklarımda Ahmet düşüyor. Üşüyor sanıyor gök, hep sana giyiniyor. İsyanlarım hep içimde eriyip gitti. Direnen yüreğimi, kavgaya tutuşan bileğimi, sebebi bir aşkla hipotek ettin. Beni hor görme. Ez tu hezdikem, ez tora hezkon. Gülüşünü kaçırıp sıyırma gözlerimden. Kalbim bu eyleme hazır değil. Tütün basamam yarama. Bir şiir gibi deyiver ömrümün delikanlı çağına.
Sana bakınca keklik sürüsü ötüyor yüreğimde. Sesin buğday olup dağılırken keçi burcunda, hevlese sen irtica edersen, Mem ve Zin'in türbesi gibi sessiz kalır kalbimin odaları. Politik bir darlığa düştüm sevdiğim. Ne yana dönsem örgütsel bir gazaba uğruyorum. Baskınlardan, yargılardan, yasaklardan, zindanlardan bıkıp senin iklimine sığındım. Beni son yanında sakla ne olur. Ben seni yasaklanmış bir dille sevmeye hazırım.